Open the door, just take me down. I wanna step into the dream. Ooh, I see your lipstick. I wanna, ooh, I wanna. Just go back and hit 'em up style. Get your hands on his cash and spend it to the last time for all the high times. When you go, then everything.
Daha önceki videolarımda anlattım biliyorsunuz. Biz taşındık Krapinska Toplice diye bir yere. Zabok'un bir 10 kilometre falan ilerisinde bir yere. Yani şöyle söyleyeyim size, Zagreb'in 60 kilometre dışındayız. Şimdi biz de burada böyle bir aqua parka geldik. Yani ne yapalım, etrafımızda deniz yok. Nerede işte havuz mavuz var, bir şey varsa böyle. Ona geliyoruz, onları değerlendiriyoruz. Böyle de bir alandayız. Şöyle etrafı da göstereyim size. Böyle bakın. Burası buranın oteli. Burası havuz yeri. Öyle yani Zagreb'de değiliz, Hırvatistan'dayız ama başka bir yerdeyiz artık. Çalıştığımız işten dolayı. Seviyor muyuz Hırvatistan'ı? Ben şahsen seviyorum. Hoşuma gidiyor. Her ne kadar diğer Avrupa ülkelerine göre maaş ortalaması düşük de olsa ya benim hoşuma gidiyor. Ben seviyorum yani. Ha, Hırvatistan'a gelmeyi tavsiye eder miyim? Gençlere tavsiye etmem ama orta yaş benim gibi veyahut da benim yaşımın üzerindekilerde tavsiye ederim. Gelsinler. Neyse şimdi şöyle bir içeriye girelim. Şimdi böyle giriş yaptık biz. Böyle bir bileklik verdiler. Sadece havuz, aqua park alanı 17 euro. Hırvatistan'da olanlar için söylüyorum. Bu da Hırvatistan'a gelecekler için güzel bir ortam. Şöyle yeri de göstereyim ben size. Al. Burası arkadaşlar aqua park, dışarıda böyle havuzları var. Dışarıda bir aqua parkı var. Gösterebildiğim kadar size göstereceğim. Dediğim gibi sadece aqua park için giriş 17 euro, sauna 8 euro, işte spa 7 euro ya da 7-8 karıştırmış da olabilirim. Neyse işte böyle full paket alırsanız 34 euro. Yani artık ne varsa her şeyi kullanabiliyorsunuz. Böyle bir bileklik veriyorlar. O bileklik de herhalde farklı bir bileklik veriyorlar. Hepsine girebiliyorsunuz. Biz sadece aqua park için, yüzmek için geldik. Bakalım şöyle Erhan kardeşimle beraber görelim. Şöyle etrafı da istiyorsanız göstereyim. Burası aqua park alanı. Şöyle göstermiş olayım. Burası insanlar böyle yukarıdan aşağı iniyor. İşte kayıyorlar falan. Burası da suyu. Geldik biz de biraz şimdi yüzelim. Dinlenelim, güneşlenelim, biraz kafa dağıtalım. Malum hafta içi amele gibi çalışıyorduk. Hafta sonu en azından insan gibi yaşayalım. Size bir şey göstereceğim.
Bizim şuradan bir inişimiz var. Ya hatta kamerayla göstereceğim. Gelin göstereyim size. Kamerayla gösteremeyeceğim size ama şöyle söyleyeyim. Ya biz şurada bir alan var. Onun en üstüne kadar çıktık. Normalde oraya da herkes çıkamıyor. Biz tabii arkadaşımla beraber biraz kilolu olduğumuz için şey yapamayacağım. Çıktık oraya kadar. Kamerayla gösteremememdeki sebebi de şu şekilde anlatayım ben size. Kameramın kapağı benim IP65 kapağı değil yani. Bu normal, ben dışarı farklı bir kapak aldım. Su kaçar. Daha önceki biliyorsunuz ki GoPro'mu kızımın sayesinde denize soktu. Su kaçırdığı için çöpe attık. O yüzden şimdi mevcut elimde bir tane GoPro var. Onu da kaybetmek istemiyorum. O yüzden risk almayacağım. Ama acayip eğlenceli bir yer. Burası Hırvatistan'da olanlar için söylüyorum. Tuheli Termal diye geçiyor. Ben yine buraya bir yere yazarım tam adresini. Buraya gelebilirsiniz. Hem uygun fiyatlar da çok uygun. Yani büfelerde falan işte bira 2,5 euro. Ne bileyim yani hani ucuz fiyatlar, hakikaten çok ucuz. Yani gelip burada giriş parası verdiniz 17 euro. Yani bir 10 euro ile 15 euro ile rahatlıkla karnınızı doyurup yiyip içebilirsiniz. Yani sıkıntı çekmezsiniz. Yani güzel bir eğlence olur. Özellikle Hırvatistan'da olanlar için söylüyorum ya da Hırvatistan'a seyahate gelecekler için söylüyorum. Zagreb'den buraya şey var, servis var. Bu arada onu da söyleyeyim size. Oradan buraya da gelebilirsiniz. Dediğim gibi konumu yine ben yazacağım. Öyle bir alandayım. Yine turistler falan da var. Bu şekilde etrafı göstereyim. Güzel bir yer. Sizlere de tavsiye ederim. Hadi neyse ben de gideyim, arkadaşım bekliyor.
Dobro, bravo.
Şimdi burada da şöyle bir animasyon vardı.
E sad, Lovro, ti budeš dobio nagradu, može odite.
Onu izledik arkadaşlar. Turistine bira içiyoruz. Öyle de sohbet ediyoruz.
I ekipa, to je bilo to danas od igri.
Etrafa bakıyoruz. İnsanlara bakıyoruz.
Hvala svima koji su sudjelovali.
İyi ki diyoruz buraya geldik ya. Havada biraz kapalı.
Dalje imamo u 17:10 aqua aerobik u rekreacijskom bazenu nakon balova.
Şöyle göstereyim. Ama severiz böyle havaları. Sorun yok. Bu arada arkadaşlar Hırvatistan'a tekrardan bu videoda söyleyeyim. Türkiye'den gelmek isteyenler. Süreler uzun. Yani 5-6 ayı bulabiliyor. O yüzden yani bu şekilde yani ben bu süreyi de bekleyebilirim diyebilenler varsa başvurularını alıyorum. Bu arada da bu video içerisinde bir kısa not geçeyim. Onun haricinde şu an için başvuru alamıyorum. Almıyorum. Çünkü kısa zamanda Hırvatistan'dan maalesef davetiye çıkmıyor. Çıkmadığı için de alamıyorum. Bunun dışında Avrupa'da olanlara evet son sürat burada çalışma ve oturum izinleri, iş bulabiliyoruz, ayarlayabiliyoruz. Sorun yok. Onlar beni istediği zaman dilediği gibi arayabilirler. Bu arada bulunduğumuz yeri göstereyim. Bakın biz böyle dağların arasında, böyle yeşilliklerin arasında bir yerdeyiz. Yani hani burası bayağı yüksek bir rakım. Hani aklınıza şu gelmesin yani bu işte deniz seviyesi. Deniz seviyesinin biz üzerindeyiz. Ben Google'da baktığım zaman şu anda biz deniz seviyesinin 100 metre üzerinde gözüküyoruz. Ama tabii neye göre 100 metredir? Belki azdır, belki çoktur, bilemiyorum.
Güzel bir yer ya, benim çok hoşuma gitti. Fiyatlar çok uygun. Hani yeme içme olarak çok uygun. Hani şöyle anlatayım ben size. Hani Zagreb'de veyahut da Hırvatistan'ın farklı deniz kenarı sahillerinde falan herhangi bir yerde yiyeceğiniz yemek fiyatlarından bile uygun. Değişik oldu. Şaşırdık. Şaşırdık mı kardeş fiyatlara? Bence fiyatlar uygun yani.
Nereye?
Yani dışarıda normal yani evet, yo yeme içme fiyatları kafelerle falan hemen hemen aynı.
Sen ne fiyatı? Yeme içme mi giriş mi?
Restoranlardan bile hani ben baktım.
Kafeden bir tık daha pahalı ama o da otel yani olsun ya o kadar.
Ya otelin ama hani normalde mesela Zagreb'de bir yere gidiyorsun. Atıyorum işte bu cevabi kebap diyor. Onu yiyorsun. O da anasını satayım 8,5-9 euro diyor. E burada da aynı fiyat. 8.
Ben içecek olarak diyorum, yiyecek aynı.
Ha içecek evet. Bira 4 euro işte 3 euro. Bilmiyorum şurada bir de açık bira var.
4-4,5 arası.
Yok ya şeyler 3,5 euro değil miydi?
4.
Oziskolar.
4.
Öyle mi? Yani evet içecek belki bir tık pahalı olabilir. Ama yiyecekler dışarıda hemen hemen aynı fiyat. Ve daha iyi yani. Güzel. Benim hoşuma gitti. Bundan sonra ben abi fırsat buldukça gelirim buraya. Eve de yakın. Hatta işten
Cuma iş çıkışı gelirim ben abi.
olur abi. Mantıklı yani. Güzel. Sevdik. Sevdik. Evet. Hırvatistan'la ilgili böyle işte arkadaşlar vakit geçiriyoruz. Elimden geldiği kadar içerik üretmeye çalışıyorum. Sizlere tanıtmaya, göstermeye çalışıyorum. Hırvatistan hakkında, kanunlar hakkında, oturumlar hakkında geçmiş videolarımı izlerseniz bilgiler vermeye çalışıyorum. İşte böyle de arkadaşlarımla geziyoruz. Şöyle bir patates aldık biz. Bu arada onu da göstereyim size. Şöyle. Cheddar peynirli falanlı filanlı. Bu 4,5 euroydu. Şu. Ondan sonra biz de böyle oturduk. Arkadaşımla hem sohbet ediyoruz hem dertleşiyoruz. Ondan sonra da evde iki arkadaşımız daha var. Onlar gelemedi. Gelmediler. Aa işte ya, hava kapalı, hava kötü, işte nasıl gideceğiz, nasıl geleceğiz? Geberin evde. Pestiliniz çıksın. <laughs> Tövbe neyse küfür etmeyeceğim. Bak hava kapalı, yağmur yağıyor, gene kara bulutlar geliyor ama hani yağmur çamur fark etmez yani. Güzel ya. Çok iyi geldim. Bir de ya çalıştığın iş yerinin sana sosyal yaşam için süre vermesi hakikaten çok iyi değil mi hacı? Cumartesi pazar çalışmıyorsun. Hafta içi 4'te çıkıyorsun. Yani tatilse sana da tatil. Bak bu çok güzel bir şey ya. Hakikaten bu süper bir şey ya. Ya inşaatta çalışırken ya resmen bizim var ya yani bizi bellemişler hacı ya. Orada amelenin böyle üst düzey kralıydık yani hani. Vallahi diyorum böylesi çok iyi. Şahsen bakalım daha buradayız. O yüzden mevcut işverenimiz
Just like it what will be opening today again?
ne? Yok. Şu şeyle atlıyorduk. Neyle atlıyorduk lan biz oradan? Neydi onun adı ya, bindiğimiz şeyin adı?
Şişme bot.
Ha şişme botla. Kapatmışlar. Neyse açmayacaklar. Açsalar da o çok iyiydi ya.
Bakalım her şeyin hayırlısı. Allah gurbete çıkmış herkesin yanında yardımcısı olsun. Yok, şimdi arkadaşlar biz içeri kısma geldik. İçeri kısımda termal, yani sıcak su var. Buranın şimdi bu dışının içine girdik. Şimdi burada kapalı alan, video çekmek istemiyorum yanlış anlaşılma olabilir diye. O yüzden ama hakikaten güzel. Şöyle bir kısa göstereyim size arka tarafımı kameradan görebildiğiniz kadar. Bu şekilde şimdi biraz gelelim biz de bir ısınalım. Sonra yavaş yavaş evimize doğru geçeceğiz. Evet, böyle günün sonuna geldik. Biz bayağı burada 5-6 saat kadar durduk. Hakikaten çok da eğlendik yani. Hani su kaydırakları olsun, ne bileyim işte su masajları falan olsun. Hani bizim için gerçekten çok iyiydi. Çok da yani benim için güzel geçti. Ama biz buraya şimdi müdavim olur muyuz? Tabii ki de oluruz. Büyük ihtimal ortalama biz buraya her hafta gelirmişiz diye düşünüyorum yani. Boşta kaldım her gün gelirim artık bundan sonra. Evime de yakın. Bir de bizim evin hemen altında bir havuz yeri var. Oraya da gideceğiz. Bir de oraya bakarız. Orası nasıl? Size alanı da böyle göstereyim. Şöyle bir alan. Ondan sonra tekrardan böyle. Bakın insanlar hala var. Şu an saat 8, şurada saati görebiliyorsunuz. Yani büyük bir saat var. Ekrana yansıyor mu? Bu şekilde. Evet. Dediğim gibi konumu bıraktım. Yerin adını da zaten ben biliyorsunuz. Bulunduğum her yani yerde atıyorum Hırvatistan Dugo Selo, işte Hırvatistan Zagreb, Hırvatistan Zadar diye belirtiyorum. Burayı da gene o şekilde belirteceğim. Yine aşağıya konumu bırakıyorum. Sizler de buna göre buraya ziyaretlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Burada olanlar veya Hırvatistan'a gelenler için. Bu arada videoyu da kapatmadan son kez şunu söyleyeyim. Hırvatistan'da olan arkadaşlar ya da Avrupa'nın çeşitli yerlerinde bu videoyu izleyen, burayı yani yoldan geçerken bir uğrayayım, ada bir merak ettim bir gideyim diyenler, buranın kendi oteli falan var. Böyle kalma yerleri falan var burada. Şöyle göstereyim. Buralarda da gelip kalabiliyorsunuz. Günübirlik veya istediğiniz kadar.